Yok bire, bitti.
Bir 10 yıllık esnaf geçmişliğimiz var. Fiyatlar bu her sene yüksek, kışın yüksek, bu sene daha da yüksek. Maliyetlerin yüksek olmasının nedeniyle fiyatlar bu sene daha da yüksek. Yani biz de memnun değiliz. Tüketici de memnun değil. Yani biz de memnun değiliz. Halcı da memnun değil, çiftçi de memnun değil. Hiç kimse memnun değil bu fiyatlardan. Yani fiyatlar biz 20 lira da satsak 1 lira kazanıyoruz, 5 lira da satsak 1 lira kazanıyoruz. Bugün pazarda fiyatlar biraz daha düşük. Marketlerden alındığı zaman poşet parasına kadar, KDV'sine kadar her şey alınıyor. Biz pazarcılar poşet parası almıyoruz. Benim şahsen 2 günlük kullandığım poşet parası 800 milyon. Bunu halka ben veriyorum, malı satarken veriyorum ama parasını geri almıyorum. KDV'sini ben veriyorum. Alırken malın KDV'sini veriyorum ama satarken KDV...
Ben Hacı Oruç, üniversite mezunuyum. İşsizlikten dolayı bu iş mesleği yapıyorum. Biz bu meslekte yaparken maydanoz 50 kuruş 1 liraydı. Aradaki fark şu an 5 lirayla 3,5 arası değişiyor. Roka aynen öyle. Kıvırcık 7-8 lira oldu. Domates 25, salata 25 lira falan oldu. Mevsime göre çok pahalı. Havuç şunlar 3 lirayla 4 lira arasıyken bugün 6 lira 7 lira değişiyor. Ispanak geçen sene 2,5-3 lira satılırken bu sene 12-15 arası. Bu yakıttan dolayı, ondan Rus'un KDV'den dolayı. Geçen hafta mesela çok durgunluk olmasına rağmen birden pazar çalıştı. Marketlerdeki fiyatlar, fahişler çok yüksek. Yani bizde mesela günlük mal satıyor. Onlar da buzhane dediğimiz buzhane depolarına atıyorlar. Onlar haftalık veya 10 günde bir mal getiriyor. Biz mecburiyetten her gün hale gidip gelmek zorunda kalıyoruz. Buzhanemiz olmadığı için ve taze günlük olduğu için her gün hale gidiliyor ve taze bugün. Bugün bu armut manavda 15-20 lira. Bizde gördüğünüz gibi 6 lira yani. Muz yine aynı şekilde 15-20 lira fiyatı, bizde 11 lira yani. Sabah mesela 12-13 lira satıyorduk. Mecburiyetten dolayı 11. İş olmadığı için, hani daha yoğun göstermemiz için 11 lira yaptık. Fiyatları düşürdük yani. Elmalar yine aynı şekilde. Portakal bugün şu mandalina 10-15 lira market manavlarda. Bizde 5 lira. Ama geçen hafta bunu 10-15 lira satıyor, 5 lira satıyorduk. Bugün 10-15 lira satıyoruz. Geçen hafta kıvırcık 5 liraydı. Bugün 7-8 lira satıyoruz. Maydanoz emekli 2 lira satılırken bugün soğan 5 lira satıyoruz. Roka gördüğünüz gibi etiket yok. Müşteri korkuyor etiketlerden dolayı, fiyatlardan dolayı. Çok fahiş fiyatlar bunlar. O yüzden etiket koymuyoruz yani. Soran müşteriye göre söylüyoruz yani 7 lira diye yani. Tezgah yanasınlar diye. Çok pahalı olduğu için ben bugün bundan bir önce hale gidip geliyordum. 150 lira gidip geliyordum. Bugün 400 lira gidip geliyorum. Mecburiyetten fiyatlar da yükseliyor. Git gelimiz çok, masraf da çok. O yüzden mecburiyetten fiyatlar da yükseliyor. Hale gelen mal da tırlar 10 lira gelirken bugün 20 lira geliyor. Bu sefer o da oradakini etkiliyor. Onu etkiliyor, bizi de etkiliyor yani. O yüzden fiyatlar yüksek yani.
Mor lahana ne kadar?